Merhabalar değerli dostlar. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Gündemi yorumlamaya devam ediyoruz. Gündemde, dünya gündeminde, Türkiye gündeminde gelişen olayları sizlere buradan aktarmaya devam ediyorum. Evet, bugünkü son gelişme İsrail Şam'a vurdu. Yani İsrail Suriye Savunma Bakanlığı binasını vurdu. Biliyorsunuz Dürziler üzerinden Suriye'de bir karışıklık oluşturmaya çalışıyorlar, yapmaya çalışıyorlar ve İsrail'de Dürzilere sınırlarını açarak Suriye'ye girmelerine müsaade ederek orada bir kaos oluşturma çabasındaydı. Ve bugün akşam saatlerinde İsrail Suriye Savunma Bakanlığı binasını bombaladı. Ve tabii bu çok önemli bir gelişme. Bu aynı zamanda bizim ülkemiz için de çok önemli bir gelişme. Çünkü bizim Suriye'de neden Suriye'yi ne kadar size daha önce söyledim, ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Ben hatta size ne dedik? Tasarruf yapın, köyünüzdeki toprağa sahip çıkın. İsrail'in oradan Suriye üzerinden Türkiye'ye gelme, dokunma, tehdit oluşturma çabalarının bir versiyonudur Şam'a saldırması. Ve daha önce de bir İsrailli bakan Şara'dan kurtulmalıyız diye Suriye Devlet Başkanı Şara'dan kurtulmalıyız diye bir açıklama yaptı ve onun üzerine bu oldu. Bu durumda Şara'nın çok iyi korunması gerekiyor. Fakat tabii ki bu olay İsrail'in Suriye'ye saldırması değildir. İsrail'in Suriye üzerinden Türkiye'ye aba altından sopa göstermesidir. Bunu da size söylüyoruz. Dünyada bu kadar olay olurken hala ülkemizde bazıları ülkeyi yormak, ülkede kaos çıkartmak için CHP'den söz ediyorum ve diğerlerinden onun gibiler hala dünyada olanlar üzerinden ülkemiz üzerindeki tehdidi, uluslararası politikayı ve savaş stratejilerini olabilecekler üzerinden alınacak tedbirleri konuşmak yerine hala ülkede kaos çıkartmaya devam ediyorlar. Bu arada Ekrem İmamoğlu ilk cezasını aldı. Ona da geleceğim. Kamu görevlisine hakaret etmekten 1 yıl 8 ay galiba bir şey. Fakat bir üst mahkemeye istinafa temyize taşıma hakları var. Oraya da gidecek ama bugün görülen mahkemede bundan dolayı bir ceza aldı. İlk cezasını aldı. Tabii diğer ithamlar karşısında bu önemli bir şey ama bu cezalar onun için çıtır çerez kalır. Ama şu Suriye meselesini size özetledikten sonra bilgi sahibi olun, uyumayın.
Yani dam diye böyle Allah korusun. Yani Türkiye her zaman hedef ülkeydi ve İsrail'in Suriye'ye saldırması demek, Türkiye aslında orada Türkiye'ye bir mesaj veriyor. Fakat ben tabii Allah'ın izniyle şu anda ülkemiz eskisi gibi olmadığı için elhamdülillah diyorum, çok şükür. Biz de gereken mesajları verdik. Bu durumda İsrail'in Şam'a saldırmasında artık İsrail'i kınamak değil, bu kibir, bu pervasızlık, bu böyle şey, dünyanın şımarık çocuğu gibi ben her istediğimi yaparım. Tabii arkasında kimler var biliyoruz. Bu İsrail'i kınama yetmez, artık müdahale etme zamanı gelmiştir. Bu arada bazı haberlere göre Fransa Filistin'i tanıma konusunda hazırlıklar yaptığı düşünülüyor. Bu görevi de Fransa'ya verdiler herhalde. Bir şeyler oluyor. Bu arada Netanyahu ile koalisyon olan hükümet İsrail'de düşüyor. Netanyahu'nun hükümeti azınlık koalisyon düşüyor ve azınlık kısmına kalıyor. Şunu da unutmayın, İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırıları sadece Suriye'deki istikrar ve güvenliği değil, bölgenin tamamını ilgilendiriyor. Yani bölgenin tamamı demek bizi ilgilendiriyor değerli dostlar. Bunu lütfen bir çok iyi anlayın. Türkiye bu zamana kadar olduğu gibi Suriye topraklarının bütünlüğü konusunda aynı şeyde. Bu arada Selçuk Bayraktar bir mesaj yayınladı. Terörist devlet İsrail eceli gelen köpek misali azgınlığa devam. Önce dedik ki bunu Selçuk Bayraktar attı mı atmadı mı şu bu atmış, helal olsun. Biz de aynı duygularla kendisini alkışlıyoruz. Ve hemen şunu geçeyim. Hakan Fidan'ın açıklamasını da size okumak istiyorum. Hakan Fidan aynen şöyle söyledi. Sabrımızın sonuna gelmiş durumdayız. İsrail'le ilgili konuşacağımız tek şey bu. Daha fazlasını konuşmaya gerek yok. Evet. Bu yüzden herkes lütfen bir kendine gelsin. Artık, tamam mı? İsrail'in bunları yapmasının Türkiye'ye doğru ilerleme çabası. Ben size bunu sürekli söyledim. Çabası ve stratejisi tabii onu yönetenler, ona yardım edenlerin de asıl amacı bu. Bu arada DEM Parti İsrail destekli Dürzi milisleri desteklediğini açıkladı. Suriye hükümetini kınadı. Ne demiş? Geçici Şam yönetiminin Dürzi konumuna yönelik saldırılarını kınıyoruz. Merkez Yürütme Kurumumuzun açıklaması diyor. Yani bunu da hallederler bizimkiler. Çok istediklerini konuşsunlar. Evet.
Şimdi buradaki olay bu. Hakan Fidan'ın biraz önce söylediğim şey ABD'li mevkidaşına, tabii böyle bir olay olduğu zaman hemen uluslararası telefon trafiği ve görüşme trafiği başlıyor. Şimdi efendim bu böyle, bu önemli sıcak gelişme çok çok önemli. Bölge sadece Suriye değil, bölgeyi ilgilendiriyor. Ben ne dedim size? Safları sıkı tutacaksınız. Bunlar durmaz. Birincisi bu. Şimdi iç siyasete geldiğimizde <laughs> şöyle komik bir olay oldu. Şimdi Özgür Özel Manavgat Belediye Başkan Yardımcısının görüntülü, yani suçüstü rüşvetten yakalanmasından sonra ilk tepkisi vay efendim bu siyasi bir operasyondur falan dedi. Sonra Ekrem İmamoğlu cezaevinden o bile bunu kınayınca vay efendim dedi ki başımdan kaynar sular döküldü. Şu oldu bu oldu, kabullendi. Sonra çıktı bir mitingde dedi ki ya dedi işte dedi yok polis çevirmesinde yasaklı maddeyle bir de kaçak içkiyle yakalanmışlar da sonra onu demiş de bunu demiş de falan filan, onu her videoda gerisi geliyor söylüyorum. O bir oyunmuş, kurguymuş, 32 saatlik bir video varmış falan. Yok, o da gitti. Ne oldu? İşte neye geldi iş? İhraç ediyorlar adamı şimdi. Ve aynı şekilde Ekrem İmamoğlu da her şeyi <laughs> inkar ediyor. Bugün savcı bir şey soruyor. Diyor ki ülkede işsizlik var. Böyle dalga geçercesine cevaplar veriyorlar. Şimdi Özgür Özel hala tehdit etmeye devam ediyor. Hala ağzına geleni söylemeye devam ediyor. Artık şunun dokunulmazlığı kaldırılsın da kurtulalım. Evet. Bugün bir haber düştü biliyorsunuz, bir köylü kızı çıkıp işte ben köylüyüm de şundan şikayetçiyim, bundan şikayetçiyim. Şu kız görüyorsunuz. Öyleyim demişti ya. Bugün bir haber, bu kızın da bir ajansta, fotoğrafını da yanında görün. Kırmızı başörtüsüyle yapmıştı. Yanında ki de kendisinin bir ajansta oyuncu adayı olduğunu, ajansta figüran mıdır nedir artık iddia edildi. Haber bayağı düştü. Buna bir yalanlama gelmedi. Yani gerçekten <laughs> yani şimdi bunun ben inanasım gelmiyor. Daha önce de biliyorsunuz CHP'nin böyle şeyleri oldu. Zaten ilk başta böyle köylü kızı mı olur dedik, kolsuz falan filan. Ama oldu. Bu da böyle bir CHP'nin her zamanki gibi yani ya abi bari içinizden rol yeteneği olan halktan birini yapın.
Şimdi bakalım bunun kokusu çıkacak ama sabah saatlerinden beri haber oldu, yayınlandı. Hiçbir yalanlama gelmedi. Bu hanım kız bakalım onu yalanlayacak mı? Ekrem İmamoğlu 1 yıl 5 ay 15 gün tehditten 2 ay 15 gün ceza aldı. Bugün kararı istinaf ve işte temyize yollama şeyi var. Bu arada Zafer Ali Alagöz'ü biliyorsunuz. Kendisi bir dizi ve tiyatro oyuncusu. 15 Temmuz'la alakalı yapılan klipte oynadı ve oynadı diye kendi mahallesi tarafından linç ediliyor. O da şöyle bir <laughs> açıklama yapmış. TRT'nin 15 Temmuz filminde oynadığı için malum mahalle tarafından linç ediliyor. Niye eleştiri geldi anlamıyorum demiş. <laughs> Çok özür diliyorum. Kıçınla kuş tutsan tek kanadı dışarıda kaldı diyenler var bu ülkede. Böyle bir cevap vermiş kendi üslubuyla. Doğru, ben de onu diyorum. Ağzınla kuş tutsa Recep Tayyip Erdoğan. Yok canım onun ağzı açıktı. Kuş geçerken kendi girdi falan derler. O bunun biraz <laughs> daha farklı bir versiyonunu söylemiş. Evet, adamı 15 Temmuz TRT'nin filminde oynadı diye şey yapıyor. Linç ediyorlar. Artı bir şey dikkatinizi çekti mi? CHP belediyelerinde 15 Temmuz anması ve bir kutlamamız da var tabii. Hem andık şehitlerimizi hem de başarılı olmadığı için bir kutla. Bunları göremediniz. AK Parti belediyelerinde bunlar oldu. Bunların hala darbeye tiyatro diyenleri var. Ve hala 15 Temmuz'un orada 251 şehidimiz var. Ve bununla alakalı yapılan bir filmi yüzünden adamı nasıl linç edersiniz? Hiç kimse umurlarında değil, biliyor musunuz? Bu zihniyetlerin iyileşmesi bence mümkün değil. Çok ciddiyim. Mümkün değil. Ama uğraşmaya devam edeceğiz. Asla değerli dostlar pes etmeyeceksiniz. Bu arada ensonhaber.com'daki programımda yorumladım. Birazdan söyleyeceğim Ali Beyköy'de dün de size bahsettim. Yeni görüntüler çıktı. Kızın işte parçalanmış cesedini bavulla taşırken 6 kişi tutuklandı.
Yarın bu konuya özellikle değineceğim. İdam şart. Bunlara idam şart. Bak çerçevesi çok iyi belirlenmiş çünkü hassas bir konu. İftira da olabilir. Çerçevesi çok iyi belirlenmiş bir işte kameralarla itirafla şu. Abi bunlar hangisinin insan hakkı? Bunlar vahşi hakkı. Bunlar biliyorlar idam yok. Yatarım cezaevinde ömür boyu, keyfime bakarım. Kafasında bunlar. Niye bunlar yaşıyor? Bu konuyu yarın ayrıca değineceğim. En son haberdeki YouTube kanalında, orada da bakabilirsiniz. Ben burada da ayrıca şey yapacağım. Yani çok trajik bir olay. İki kız kardeş ikiz okumaya geliyorlar. Birinin başına bunlar geliyor. Bu çok daha sosyolojik kısmı da var bunun. Ama bu konuda idam. Evet, bu Suriye olayında şunu söylemeyi unuttum. Biliyorsunuz bizim Şara'nın İsrail'in adamı olduğunu söylüyorlardı. Madem İsrail'in adamıydı, o zaman İsrail niye gitti Suriye'yi vurdu? Adam devlet başkanı oldu. Ve Hakan Fidan da işte Cumhurbaşkanımız da Şara'nın Suriye devlet başkanı olduğunu ve yanında olduğunu da açıkladı zaten. Ama bunlar böyle. O zaman onun adamı olur. Şimdi karşı adam olur. Evet. Ama dediğim gibi İsrail bu kadar yüzsüz, bu kadar arsız, bu kadar kibirli, tam bir dünyanın şımarık çocuğu. Bu arada LGS ile alakalı, bu da en son haberde bunu da yayınladım. LGS yalanlarından dolayı Turhan Çömez'in yaptığı bu hani şey yalan tweetle alakalı tam puan alan falan, bunu böyle algı yapıyorlar. Bununla alakalı da açıklama yapıldı. Ama tabii bunların amacı haberi yaymak olduğu için evet olduğu için bu arada Faladdin ve Binnaz fal uygulamalarına operasyon yapılmış. Bu var ya sosyal medyada fal. Bence bunlar yasaklanmalı. Evet. Yani diğer taraftan yarım kaldı. İşte birçok öğrencinin soruları tam yanıtlaması niye sizi rahatsız ediyor onu anlamıyorum. Ama kişi kendinden bilir işi. Zamanında soru çalanlar, şunlar bunlar. Bunları ne yapıyoruz? Biliyoruz. Herkes kendi gibi. Balıkesir'de denizde yerinize yüzdükleri için CİMER'e şikayet edilen kazlar kümese kapatılmış. Havanın sıcaklığından kazların 8'i strese bağlı olarak ölmüş. Arkadaşım şikayet edene de yazıklar olsun. Yani kümese niye kapattırıyorsunuz? Savcı mı yaptı, kim yaptı bilmiyorum. Abi bak İsviçre'ye gidiyorum. Dünyanın her yerine kazlar, derelerde insanlar o denizlere de giriyor. Ya ne güzel ya.
Ne istiyorsunuz hayvanlardan? Böyle garip bir ülkede yaşıyoruz ya. CİMER'e de şikayet etmişler. Onların da yani bunu kazların 8'i strese bağlı ölmüş. Yazık günah ya. Böyle de garip garip olaylarla karşılaşıyoruz. Yani ne alaka? Ne alaka diyorsunuz, öyle değil mi? İnsanların işi gücü yok. Şimdi şöyle, size az önce dedim ya, son dakika haberi veriyorum. Özgür Özel yine şu bu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasına bakan savcıya yönelik sarf ettiği söylemlerden sonra savcıyı hedef olarak alan sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarına yönelik soruşturma başlatıldı. Aynı şekilde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasına bakan savcıya yönelik sarf ettiği sözler nedeniyle kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret ve tehdit suçlarından resen soruşturma başlatıldı. Geç bile kalındı. Geç bile kalındı değerli dostlar. Yani bunu bilerek yapıyor. Bunun suç olduğunu aynı zamanda da şu hemen son dakika haberini biz böyle çalışıyoruz. Diyorlar ki nasıl yetişiyorsun Sevda? Beyninizin sağ ve sol tarafını çalıştırmayı öğrendiğiniz zaman aynı anda iki işi yapabilirsiniz. Şuradan göstereyim hemen size. Benim duygu kontrolüyle kişisel başarı kitabım. Bu kaçıncı baskı? 18. baskı. En çok satanlarda hep tavsiye ederim. Burada hem duygularınızı eğitmeyi öğreniyorsunuz hem de beyninizin sağ ve sol tarafını orantılı çalıştırıp, paralel çalıştırıp aynı anda 2 veya 3 işi yapabiliyorsunuz. Ben kendimi eğittim ve bunları da sizinle paylaştım. Mutlaka tavsiye ediyorum. Duygu kontrolüyle kişisel başarı. Google'a yazdığınız zaman çıkar. Çünkü çok önemli. Sağ beyin, sol beyin. Diyorlar ki hani görsel ve mantık kısmı, bunu nasıl yapıyorsun? İstediniz mi? Yapılıyor kardeşim. İstediniz mi? Yapılıyor. Evet, son dakikada bu zaten. Ha bu arada en önemli şeyi size söyleyeyim. Suriye tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Yani Suriye tezkeresi kabul edildi ve biz her türlü müdahale hakkı, evet, İsrail'in Suriye'deki saldırılarına karşı karar resmi gazetede yayınlandı. 17 Temmuz 2025 tarihli ve 32.958 sayılı resmi gazetede yayınlandı. İsrail'in Suriye'sine karşı bizim mecliste tezkere, bu tezkere ne demek? Bizim ordu olarak müdahale edebiliriz demek. Evet.
Bu Suriye olayı önemli. Bunu sakın şey yapmayın. Böyle hafife almayın. Suriye demek Türkiye demek. Bunu unutmayın. Evet, Türk savaş uçakları Suriye sınırında da son bir saattir uçuş gerçekleştiriyorlar. Biz buradayız diyorlar yani. İstiyorsanız gelin. Ama benim öngörüm öyle veya böyle İsrail bize bulaşmak isteyecek. Yani bak bu bulaşmanın bir kısmı. Bulaşmak isteyecek. Türkiye'de cevabını verecek. Yani Selçuk Bayraktar da o tweet'i boşuna atmadı. Ama tabii bizde 2 kere 2 4'ü bile doğru toplayamayanlar. Kardeşim anlatabiliyor muyum? Bunları anlayamazlar. Atılan tweetlerin ne olduğu, ne anlama geldiğini hala Ekrem İmamoğlu üzerinden yani bir kaos veya bir şey oluşturmak için yani. Bu arada şunu da ekleyeceğim. Hep laf Suriye'ye geliyor. Esad'ın devrilmesinin ve Şara'nın Suriye halkı ile birlikte yönetimi çok net bir şekilde gösteriyor ki Siyonist, Evangelist blokun planı bozuldu. O Suriye'deki planlarını bozduk. Bu yüzden büyük İsrail hayali peşinde koşan küresel ölçekte insanlığı tüketmek isteyen bu akıl Suriye'de şu anda biz bir iç huzursuzluk oluşturmaya çalışıyor. Ve bu üst akıl Suriye'de ellerinde patlayan bir senaryonun sancısını yaşıyorlar şu anda. İyice arsızlaştılar ve bize bulaşmaya çalışıyorlar. Bulaşmak istiyorlar ama bulaşabilirler. Hiç sorun değil yani. Bulaşsın. Ben Hakan Fidan'ın açıklamasına bakarım. Her şeyiyle yeter artık dedi. Başka bunun üzerine Amerikalı meslektaşına ne dedi? Artık şey dedi, bunu yani konuşacak hiçbir şey yok. Ya adam olsunlar dedi. Evet. Bu arada yeni kabine. Evet. Perşembe günü hiç olmayacak bir şey. Sayın Cumhurbaşkanı kabineyi topluyor. Bir yemek yiyecek hep birlikte. Bu ne demek? <laughs> Ben söylemiştim size daha önce. Hani benim öngörüm hani Ağustos'un 15'ine kadar demiştim ama herhalde Sayın Cumhurbaşkanı daha erkene çekti. Yeni bir kabineyle tanışacağız. Şimdi olması gerekenden önce ve bir perşembe günü, bir hafta ortası böyle bir kabine toplantısı oluyor. Bir de yemekli oluyor.
Yar saçların lüle lüle. <laughs> Bazıları, <laughs> hayır tabii şaka yapıyorum, saygım sonsuz da bu böyle bir şey yani. Siyaset böyle ama bütün bakanlar çok iyi çalıştılar. Çok iyi işte çalıştılar ve ama bu bakanlıkta bayrak yarışıdır. Zaten tarım orman ayrılacak diye bilgi aldık. Kültür turizm ayrılacak diye bilgi aldık. Bir revizyon ben Ağustos'un 15'ine kadar olur diyordum. Herhalde biraz daha önce olacak. Şimdi onun da Perşembe günü telaşı olacak. Ona bakacağız. Evet. Bak birisi demiş ki Celal Türk, Dilek İmamoğlu kocasının sayesinde milletin et yediğini söylemişti. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu ilk tutuklandığında o Saraçhane'ye çıkıp işte bizim sayemizde et yediler. Ne kadar ayıp bir şeydi. Bir de demiş ki meğerse garip gurebaya verilmek üzere milletin verdiği zekatları, bağış yaptığı kurbanlar belediye personeline yemek olarak veriliyormuş. Bayrampaşa halkı kendisini... Bayrampaşa Belediyesi'nde. Celal Türk bunu söylüyor. Hadi ya. Biliyorsunuz daha önce size söyledim. Süresi geçmiş BİM kartları bulundu. Abi ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak ya. Çık mahalle mahalle nasıl süresi geçirilir? Ay özür dilerim, reklam oldu. Market kartı. Pardon. Market kartı ya. Wow. Orada da zekatları personele yemek yedirmişler. Vallahi bazen var ya, ben bile böyle ağzım açık dinliyorum. Çok enteresan. Evet. Geldiğimiz noktada şu anki sıcak gelişmemiz Dürzileri alana katıp Suriye'de bir çatışma yapmak istediler ve İsrail'in vurmasıyla alakalı ABD Dışişleri Başkanlığı biz Suriye yönetimiyle ilişkileri güçlendirmek ve istikrar sağlamak için önemli çaba sarf ediyoruz. Yaptırımları hafifletiyoruz. Şam'daki saldırılar son derece yıkıcıydı ama olay bir yanlış anlama ve bu tırmanma değil, bu durumun çözülebileceğine dair umutlar var diyor. Evet. Bu arada Burhanettin Bulut Hadi geçeyim onu. Aa, evet. Gecenin sıcak haberleri, Özgür Özel'e bir miktar daha <laughs> soruşturma başlatıldı. Ama Suriye tezkeresi kabul edildi. Suriye'ye İsrail'in kaldırması, bize bulaşmaya çalışması. Ha, bulaşmak istiyorsa bulaşır, sorun değil. Evet efendim, gündemin sıcak başlıkları, hareketli haberleri bunlardı. Bugünlük bu kadar. İmamoğlu bugün ilk cezasını aldı. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Tabii bu çıtır çerez yani. Bir yıl 5 ay. Hiçbir şey değil. Bunun yatarı yok da zaten ama başka suçlardan tutuklu olduğu için otomatik olarak hala cezaevinde. Özgür Özel de onun cezaevi üzerinden bu hırçınlıklarına devam ediyor. Bakalım bundan sonra neler olacak. Beni izlemeye devam edin. Yorumlarınızı, bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimlerinizi açın ki videomuz yayına girdiği zaman size bildirimler gelsin. Sizleri çok seviyorum. Efendim saygılar, hürmetler. Görüşmek üzere.